Herkese merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili teraziler, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin bakalım. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bugünün enerjisinde sizlere güzellikleri sunmaya geldik inşallah. Hadi bakalım şöyle niyetlerimizi edelim ve bizler de açılımımıza başlayalım. Pardon. Her videoyu açtığımda bir hapşırık tutuyor beni. Evet sevgili dostlar, şöyle bir bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğimiz fincanınızı niyetinizde açıyorum sevgili teraziler. Bakalım sizler de şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Harikasınız. Çok net şeyler var. Biz bu netliği biraz daha netliğe kavuşturacağız. Arkadaşlar iki tane anahtar görüyorum. Birbirinden ayrılmış iki tane anahtar var burada. Yani sevgili dostlar, iki parça e, bir şeye sahip olabilirsiniz. Ya da e, bir evde bölüşülemeyen bazı şeyler olabilir. Eşinizle paylaşamadığınız ya da eşinizle paylaştığınızda sıkıntı yaşadığınız bir durum olabilir. Bu durumun çözümünü iki parça koldan e, çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü anahtar bir çözüm demektir de. Kilitli kapının açılması, bir şeylerin nihayete erdirilmesi. Yani bu gibi durumlarla da tabii ki ilgilenebileceğiniz bir durum olabilir. Evinizdeki sorunların çözümüyle alakalı bazı e, konular geliştirebilir ve bunu çözüme nihayete erdirebilirsiniz. Bunu gösterir bizlere. Ya da arkadaşlar evlilik hayaliniz varsa, yani artık anne baba evinden ayrılıp yeni kendi evinizin anahtarını alabileceğiniz durumlarda olacaktır burada. Bir de yaşlı bir beyefendi görüyorum. Ee, üst tarafı kel, yan taraflarında e, saç olan bir yaşlı bir beyefendi görüyorum ben burada. Neden? Çünkü saçlar beyaz çıkmış arkadaşlar, ondan dolayı. Ve e, kendini bir yalnız hissediyor. Bir de yaptığı şeylerden pişman dostlar. Yani eskiden yaptığı bir şeylerden dolayı biraz pişman gibi görünüyor. Keşke şunu yapmasaydım ya. Hani bu adam sanırım hani düşüne düşüne biraz da zayıflamış gibi bir hali var böyle. Yani belki biraz kilo vermiştir falan böyle. Ee, ama yani bazı şeylerden pişman olduğunu, pişmanlıklarını onarmakta geç kaldığını düşündüğünden dolayı biraz stres içerisinde. Bir de yalnız kalmaktan korkar bir hali de var açıkçası. Bu gibi durumda sokak lambasının altında oturur vaziyette görünüyor burada. Bu da hani bir yardımcı, bir destekçi, bir ışık beklediğinden kaynaklıdır. Hani bir yerde bir şey bekliyorum. Belki babanız, belki kayınpederiniz, belki başka birisi, dedeniz de olabilir. Aranızda bir sıkıntı yaşanmıştır. Kişi pişmandır.
Belki de size hasrettir ya da siz o kişiye hasretsinizdir. Pişmanlıklarla vefat etti dediğiniz bir kişi olabilir. Yani ben çeşitlendiriyorum. Lütfen kendinize göre e, alırsanız daha iyi olur. Çünkü kolektif bir açılımdır. Özel bir fal değildir sevgili dostlar. Onu da söyleyeyim. Ve dostlar şöyle bir baktığımda sevgili teraziler, hayatınıza bir yaşam enerjisinin girişiyle alakalı bir durum söz konusu olacaktır. Dört kişilik bir sosyalleşme, bir şeyler yapma, dört kişilik gruplar halinde planlar yapma gibi durumlar olabilir. Toplu toplu e, sosyalleşmeleri seviyorsunuz açıkçası. Çünkü burada hani toplu olmak, bir arada olmak, insanların fazlasıyla ilgisi sizin de hoşunuza gidiyor açıkçası. Ve burada diyorsunuz ki hani ben kalabalık ortamları seviyorum, oralar bana iyi geliyor. Yani şimdi terazi burçları pek yalnız kalmayı sevmezler. Ee, yani çünkü kafaları bu sefer hiç durmuyor ve sürekli çalışmaya devam ediyor. Eskiyi hatırlıyor, bir şeyler oluyor, yaşadığı problemler aklına geliyor. Bir anda yıldızını düşürebiliyor. O yüzden hani e, terazi burcu kendi problemlerini ya da kendi kişisel alanındaki problemlerini unuttuğu vakit o zaman onun için her şey daha iyi olmaya başlıyor. Hani o yüzden hani bu tür durumlar daha iyi olmuş oluyor onun için. Ve şöyle bir devam ettiğimde sevgili terazi burçları, burada bir kişi, bakın birine sırtını dönmüşsünüz, sırtınızı dönmüşsünüz, dönüyorsunuz ama şöyle bir şey var. Ee, arada bir dargınlık olmuş. Bu hani çok büyük bir şey gibi görmüyorum ben burada. Dargınlık olmuş. Siz dönüyormuş gibi yapıyorsunuz ama karşınızdaki kişi çok inatçı. Çünkü e, o böyle tam tamına dönmüş yani. Aranızda bu tür durumlar e, görünüyor. Ayın otuzuna kadar bu tür konularla, ayın otuzu otuz birine kadar bu gibi durumlarla ilgilenebilir. Belki bir adım atabilirsiniz. Belki o size bir adım atabilir. Böyle bir durumda e, kendini göstermiş, rakamını da vermiş burada. Herkes için iyi şeyler olsun diyelim. Güzellikler olsun dileyelim. Elinize bir balon almışsınız. Balon arkadaşlar bir yerde bir özgürlüğe kavuşum gibidir. Özgürlüğünüze, özgürlüğüne düşkün olan sevgili terazi burçları hayatında fark yaratacak özgürlükleri imzasını atmaya başlayacak. Hayatınızda ne istiyorsunuz? Yani böyle kariyer mi, iş mi ya da işte evlilik hayatı mı, çocuk mu? İşte bunlarla alakalı düşüncelerinizi de gösteriyor. Diyor ki bu konularda hafifle. Çünkü e, senin için doğru yol zaten gelecektir. Sen o elindeki balonu bırak, o gittiği yere kadar senin için gidecektir. Sınırlarını bir yerde zorla. Yani sen sınırlarını çiziyorsun ama sınırı zorlamıyorsun sevgili terazi burcu. Hedefin var ama o hedefi zorlamıyorsun. Biraz da böyle hani yılmışlık mı desem, üzerinizde bir böyle ölü top- toprağı var gibi. Böyle bir kambur gibi yürüyorsunuz arkadaşlar. Bu da işte Bir yerlerde e, bazı şeylerde böyle enerjinizin düşük olduğunu farkındayım. Enerjinizi yükseltmeye çalışın. Su enerjisi güzeldir. Her gün birilerine dokunduğunuzda, birileriyle e, konuşmalar yaptığınızda lütfen şu sol elinizi sağ elinizle tam şu kısmını e, şöyle masaj yaparak ben yaşamış olduğum tüm kötü enerjiyi nötrlüyorum. Bugüne güzel başlıyorum. Bugün benim için en güzel günlerden biri diyerek başlayalım lütfen. Olumlamalar yaparak ilerleyelim. Akşam eve geldiniz. Herkesin ağır yükünü aldınız. Ne yaptınız? Bu şekilde enerjinizi nötrleyebilirsiniz. Bunu, bu hareketi yaparak suyun altında, bakın su enerjisi güzeldir. Suyun altında bu hareketi yaparak kendinize olumlu betimlemeler yaptığınızda enerjinizi de yükseltmiş olursunuz. İsterseniz tütsü yakarsınız, isterseniz dua edersiniz. Yani bunlar da tabii ki e, güzel şeyler. Sol kulağınız görünüyor arkadaşlar. Şimdi e, burada yani dışarıdan bir kişinin vefat haberi, akraba ilişkinizin olduğu bir kişi olabilir. Vefat haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sağ kulak yaşam öyküsünü, şey, yaşam tınısını gösterirken sol kulak ölüm tınısını gösteriyor. Ondan dolayı söylüyorum. Ee, enerjimizi şey yapmayalım. Allah, yani hepimiz e, insanız. Sonuçta hepimizin gideceği yer belli. Ve dostlar burada e, bir toprakla uğraşmak, bir bahçe ekmek. Yani şöyle bir durum var. Bir hani biri yüzünüzü okşuyor, siz ona bahçe ekiyorsunuz, bahçe veriyorsunuz, bahçenizi te- teslim ediyorsunuz. Yani şimdi terazi burçları bu kadar çok sevgiyi bilirken olmadık insanlara gönül bahçenizi öyle bir açmışsınız ki o bahçeniz çok fazla talan olmuş. Diyorsunuz ki ben o bahçemin içerisinde envai çeşit çiçekler sundum. Ama o çiçekler sunulurken kimse bana o çiçeği nasıl yetiştirdin diye sormadı. O çiçeği nasıl suladın diye sormadı. Ben bir birlik beklerdim. Ben bir, bir sulanmasını beklerdim. İlla aşk hayatında da değil arkadaşlar. Dostluk ilişkisi olabilir, arkadaşlık olabilir, aile ilişkileri olabilir. Fark etmez. Yani gönül bahçenizi emanet ettiğiniz kişiler gönül bahçenize biraz e, öyle bir çapa yapmışlar ki mübarek e, güzel çiçeklerin hepsini böyle talan etmişler. Yani o yüzden burada sürekli son zamanlarda kendinizi telkin, telkin ederken bundan sonra kimseye gönül bahçemi açmayacağım. Bundan sonra kimseye bu kadar güvenmeyeceğim diyerek kendinizi telkin ediyorsunuz sevgili e, terazi burçları. Böyle bir durum söz konusu olmuş sizin hayatınızda. Ve burada arkadaşlar bu Hristiyanlarda hani böyle e, şey olur ya, e, kiliselerde e, İşte bir tane çanak olur. Çanağı böyle sallarlar. İçinde tütsü gibi bir şey vardır böyle. Sallanır. Yani burada arkadaşlar ben bunu görüyorum sevgili dostlar. Bu da enerjiyle alakalı konularda işte kendinizi biraz yükseltmeniz lazım. Bakın sürekli fincanımın vurgulamak istediği şey bu. Enerjini yüksek tut diyor bakın. Halbuki kötü bir şey yok. Yani güzel şeyler var. Önünüze güzel şeyler çıkıyor. Fakat siz böyle olumsuz tarafından çok bakıyorsunuz sevgili teraziler. Bu konuyu bir kenara bırakmanız lazım. Büyük bir gözünüz açılıyor. Bu da üçüncü göz dediğimiz kısımlardan bir tanesi. Üçüncü göz bizlere neyi gösterir sevgili teraziler? Burada hayata dair artık öngörülerinizin arttığı, birçok şeyi tahmin edebileceğiniz, bir olayın arkasındaki mevzuyu da fark edebileceğiniz durumları bizlere gösterir. O yüzden sizler de burada bazı şeylerin farkına varacaksınız. Üçüncü gözünüz açılacak sevgili teraziler. Hadi bakalım hayırlısı, gönül gözünüzde neler göreceksiniz? Hep birlikte izleyip görürüz. Hep birlikte göreceğiz elbette ki. Ve sevgili teraziler, yükselen teraziler, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını bekle, beklemekteyim ve sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz benim için çok değerli ve kıymetli ve bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak istiyorum sevgili dostlarım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız demek istiyorum ve şöyle tabağımı da göstermek istiyorum. Bu arada e, bayağıdır Azeri dostlarımızı da görmüyorduk. Azeri, Özbek, Kazak e, dostlarımızı da göremiyordum. Ara ara yorum yazıyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi cani gönülden e, sevgilerimi gönderiyorum hepinize. E, tüm yüreğimle hepinize sarılıyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız sizler de. Ve şöyle e, tabağımızı gösterelim. İnşallah ben de böyle Kazakistan, Kazakistan, Azerbaycan o tür yerlere de gelmek istiyorum vallahi. Bakalım hayırlısıyla. Ve şöyle e, dostlar burada hani e, nasıl derler, böyle masa lambası olur ya arkadaşlar. Uzanmış bir masa lambası görüyorum ben burada. Bayağı hani uzun bir masa lambası olarak görünüyor. Bir şeyleri araştırmak, bir şeylerin peşine gitmek, iz sürmek gibi bir durum içerisine girebilirsiniz. Şüphelendiğiniz bazı konularda birçok şeyin izini sürebileceğiniz durumlar var. Ya da gizliden gizliye takip ettiğiniz bazı konular var diyor sevgili teraziler. Bu gibi durumlarla daha yakından kendinizi ilişkilendirebilirsiniz. Ben burada çivi görüyorum. Çivi ne demek? Bir şeyi sevgili dostlar sağlamlaştırmak demektir. Parçaları toparlamak demektir. Demek ki bazı parçalar sizin için toparlanacak.
Belki eğitim hayatıyla alakalı boş vermişliğiniz durumlar var. Yeniden bir eğitim hayatı, belki tekrar yeniden bir okuma konuları gündeme gelebilir. İş hayatınızda değişiklik yapabilir. Kendinize iyi giden işlerde yerinizi sağlamlaştırabilirsiniz ya da bulunduğunuz yeri eğer seviyorsanız o iş yerinde kendinizi sağlamlaştırma gibi durumlarda söz konusu olabilir sevgili dostlar. Bazı ilişkileri kuvvetlendirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani bazı ilişkilerde e, böyle o, o şeyi daha da sağlamlaştırmak, daha da ileri boyuta taşımak gibi durumlarda olacaktır. Yonca görüyorum, şans sizden yana diyebilirim. Dört yapraklı yonca enerjisi burada kendini göstermiş sevgili teraziler. Daha ne olsun, bakın şans, güzel bir şans çıktı gerçekten. İnşallah güzellikleri olacaktır diye diyor, e, dileyelim burada. Ve bir de yaka iğnesi görüyorum. Yaka iğnesi hoş bir hava katar, e, broştur sevgili dostlar, diğer bir anlamı. E, hoş bir hava katar e, ve zarifliği temsil eder. Burada zerafet kısmında öyle güzel rol kesiyorsunuz ki arkadaşlar, harikasınız. Girdiğiniz her yerde zarif kişiliğiniz, e, kırılgan yapınızın yanında bir yerde de böyle e, naifliğiniz e, oradaki enerjiyi yükseltiyor. Hani insanlar böyle lady ya da e, prens gibi böyle bakıyor olacaklar ki burada tüm gözler üzerinize geliyor. Öyle söyleyebilirim. Aman nazarlar değmesin diyelim. Mantarlar türemiş arkadaşlar. Mantarların çoğalması bizlere mutluluğunuzun artacağını gösterir. Daha fazla bir anlamı yoktur. Bu anlama gelir. Onu söyledik. Ve bir de arkadaşlar burada kemençe çalan bir adam ve aynı zamanda horon eden bir kadın görüyorum ben burada. İlk defa böyle bir görsel gördüm. Çok da çok severim ben böyle şeyleri. Çok da gittim hatta, e, eşimin de bir tarafı Rizeli'dir. E, neydi? E, burada sevgili dostlar, hani böyle olmanız da şunu gösteriyor. Hayatın eğlencesine kendinizi kaptırmayı çok seviyorsunuz. Burada eğlenceli şeyler yapmak, e, birlikte yani bir kocaman bir ordu oluşturabilerek hayatınıza yeni yeni neşelerin katılacağı bir durum, işbirliği yapma gibi konular söz konusu olacaktır. Eş olabilir, birisi olabilir. Belki siz kadınsınız bir erkekle, bir erkekseniz bir kadınla böyle bir durum söz konusu olacaktır. Birlikte takılma, organize şekilde olabilmeyi gösteriyor. Aynı adımları atabilmek en önemlisi odur, değil mi? İnsan eşini iyi seçmesi lazım. Çünkü aynı adımları atmak çok önemlidir. Birbirinize destek olmak, birbirinizin arkasında olabilmek çok çok kıymetli ve değerli. Bu zamanda maalesef böyle şeyleri Çok çok az görüyoruz. İnsanlar bazen evlenmek için evlenebiliyorlar. Ne kadar acıdır yani. O yüzden hep böyle sakınırız. Çocuğumuz varsa, özellikle kız çocuğumuz varsa e, çok fazla hani bu tür şeylerde sakınıyoruz, korkuyoruz, endişe ediyoruz. Onlar da bizi anlamıyorlar. Değil mi? Hep böyle e, ergen rollerine giriyorlar böyle. Aman siz bizi anlamıyorsunuz diye işte çocuklar da böyle, ne yapalım. Ve sevgili dostlar, tarotlarla devam edelim. Birileriyle ilişki, yani iletişim kurma gibi bir durumunuz olabilir. Geçmişteki bir kişiyle aranıza dargınlık girmiş bir kişiyle olabilir ya da hasret kaldığınız bir kişiye dair de iletişim kurma, onunla konuşma. E, çünkü kafanızda idrak ve aydınlanma yaşanmıyor. Hani ben bu kişiyle konuşsam belki de birçok lamba yanacak kafamda diyorsunuz. O yüzden bu, bu konular sizin için çok önemli olacaktır. Ve idrak ve aydınlanma yaşadıktan sonra bir zafer kazanma olabilir. Çünkü aldığınız her bir doneyi birleştirdiğinizde size puzzle'ın parçalarından bütün bir resim ortaya çıkacaktır. Bu da size zaferi kazandırmak için e, güzel bir niyet olacaktır sevgili dostlar. Fakat burada diyorsunuz ki evet ben zafer kazandım, kazandığım zaferde de bir yerlerden kaçış sergiliyorum. İyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini bir şeyleri anladım. Kötü olan ne varsa onlardan da artık kaçış planı içerisindeyim diyeceksiniz sevgili terazi burçları. Çünkü teraziler olumsuz alanlarda bulunmayı sevmezler. Ve şöyle bir de e, sizin için üç tane kart seçeceğim sevgili teraziler. Seçmiş olduğum kartlardan bir tanesi sizin için e, bir işaret kartı olacaktır. Bakalım ne gibi işaretler verilecek bize, hemen onları da size aktarmak istiyorum. Lütfen şöyle bir bakalım. Evet. Kendiniz için seçin lütfen. Hangi kartı seçmek istiyorsanız o karta odaklanın lütfen. Ve ben de sizin için hemen yorumlarıma başlıyorum. İlk kartımı aldım. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Bakın üçüncü gözünüz açılıyor derken demek ki burada kartımla da birlikte olması tevafuk oldu, güzel oldu. Ve kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirmeye bak. Birilerinden bir şeyler beklemek boşa beklenti içerisindedir. Bana bir terazi burcu arkadaşım bunu öğretmişti. Be, çok fazla beklentiye girmek üzer demişti. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Çok fazla beklentiye girmemek lazım. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Bir şeye çaba harcamazsanız o size gelir arkadaşlar.
O yüzden bir şeylere çaba harcamak yerine onu olduğu gibi bir bırakın. O size bakın nasıl geliyor, göreceksiniz siz. İkinci kartı seçenler, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile sen içindeki sevgiyi kucakla ve kendini bu konuda onurlandırmaya bak. Yani dervişe sormuşlar sevmek mi sevilmek mi diye. O da demiş ki sevmek. Niye? Çünkü sevildiğimi hiçbir zaman bilemem. Yani o yüzden e, kendi sevginizden eminsinizdir sevgili dostlar. O yüzden siz kendi sevginize sarılmaya bakın. Üçüncü kartı seçenler içinse hep böyle sevgiden bahsediyor kartlar vallahi. E, bakalım ne olacak? Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalpten sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi de bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Senin için koşulsuz gerçek bir aşk olsun istiyorsan inşallah sen de ona sıkı sıkı sarıldığında güzellikleri yaşarsın diyelim. Evet. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu terazi olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.